Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi ala kulli hal sivel küfri ve'd-dalal ve e'udhu bike min hali ehlin nar. Ve sallallahu ve sellem alel muhtar minel kıdem Muhammedinil Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Zülcelal Hazretlerine hamd ve senalar olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, Kur'ân'dan Öğütler programında Rabbimizin yepyeni bir öğüdünü, nasihatini, tavsiyesini, emrini almak üzere sizlerle birlikteyiz. Bugünkü dersimizde Tin suresinin 4. ayeti kerimesinde Rabbimizin bize özet olarak ifade buyurduğu bir belirlemeden hareketle Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti kerimesinden destek alarak Rabbimizin insana bakış açısından ve bu değerlendirmenin neticesinde biz insanoğlundan ne beklediğinden bahsedeceğiz. Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu Tin suresinin 4. ayeti kerimesinde şöyle bir özet ifade kullanmıştır. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Şüphesiz ki biz insanoğlunu en güzel biçimde yarattık. Bu ayeti kerime aslında Kur'an-ı Kerim'in birçok ayeti kerimesinde tefsir edilmiş, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin birçok hadis-i şeriflerinde ifadesi yer almış ve hadis-i şeriflerle zihnimizin anlayabileceği hale dönüştürülmüş, tabiri caizse çok özet bir ifadedir. Biz insanoğlunu en güzel biçimde yarattık derken Rabbimiz aslında bakın Kur'an-ı Kerim'in ifadeleriyle neler buyurmuştur. Kur'an-ı Kerim'in öncelikle ilk inen ayetleri, Alak suresinin ilk 5 ayeti muhatap olarak insanı almıştır. Yani en mükemmel şekilde yaratılan insan aslında bu mükemmelliğinin neticesi olarak Allah'a muhatap olmuştur.
لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ayetinin bu anlamda anlaşılması gereken birinci yönü, biz insanoğlunu Allah'a muhatap olacak şekilde yarattık manasındadır. Zira Rabbimiz Celle Celaluhu Bismillah, İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insâne min alak ila ahil ayet ifadelerinde bismi rabbike ifadesinde Rabbinin ismini ifadesini kullanarak aslında insanoğlunu kendisine muhatap kabul etmiş, tabiri caizse insanoğluyla konuşmaya başlamış ve insanoğlunun o mükemmel yaratılışının bir anlamının insanoğlunun Allah'a muhatap olarak, Allah'ın halifesi olarak yaratılmak manasına geldiğini ifade buyurmuştur. Yine Rabbimiz Celle Celaluhu İsra suresinin 70. ayeti kerimesinde de az önce okuduğumuz ahseni takvim, güzel biçim, en güzel biçim ifadesinin yerine eşrefi mahlukat ifadesini kullanmış. Mana olarak ise yaratılmışların en şereflisi anlamını, ismini insanoğluna yüklemiştir. Bu da لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ifadesinin, biz insanoğlunu en mükemmel şekilde yarattık ifadesinin bir başka manasını ortaya koymuş. Biz insanoğlunu yaratılmışların en şereflisi olarak yarattık. Ona onur verdik, haysiyet verdik, şeref verdik ifadesini kullanmış ve Allah'ın indinde yaratılan insanoğlunun nedenli önemli, kıymetli olduğunu bizlere ifade buyurmuştur. Yine Rabbimiz Celle Celaluhu Ahzab suresinin 72 ve 73. ayeti kerimelerinde dağların bile yüklenmekten içtinab ettiği, kaçındığı o mukaddes emanetin insanoğlunun omuzlarına yüklendiğini ve insanoğlunun mükellef kabul edildiğini ifade buyurarak لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim ayetine bir başka mana yüklemiştir. Şöyle ki biz insanoğlunu Allah'ın o yüce emanetini taşıyacak şekilde yarattık manası yüklenmiştir. Buradaki en mükemmel biçimde yarattık ifadesi, dağların taşımaktan uzak durduğu, göze alamadığı, ağır geldiği, taşımaktan yüksündüğü o büyük sorumluluğu, kulluk vazifesini yüklenebilecek kapasitede, karakterde ve kuvvette yarattık manasını ayeti kerimeye Ahzab suresinin 72 ve 73. ayetlerindeki manayla yüklemiş olmaktadır.
Yine Kıyamet suresinin 36. ayeti kerimesinde Rabbimiz Celle Celaluhu insanoğlunu başıboş yaratmadığını ve yine Mü'minun suresinin 115. ayeti kerimesinde de insanoğlunu boşuna yaratmadığını ifade etmiş. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ayetine bambaşka iki mana yüklemiştir. O manalar şudur ki, biz insanoğlunu başıboş olacak şekilde sahipsiz ve sebepsiz yaratmadık. En mükemmel şekilde yarattık derken sürekli murakabe edilen, her yaptığından hesaba çekilecek olan ve yaratılmasında muhteşem manalar barındıran bir varlık olarak yarattık manasını Tin suresinin 4. ayeti kerimesine yüklemiş olmaktadır. Kıymetli kardeşlerim, az önce ifade ettiğimiz gibi En'am suresinin 165. ayetinde, Bakara suresinin 30. ayetinde, Sad suresinin 26. ayetinde ve daha nice ayeti kerimelerde Rabbimiz Celle Celaluhu insanoğlunu kendine halife olarak seçtiğini, yeryüzündeki temsilcisi olarak belirlediğini ifade buyurmuştur. Bu ifadeler لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ ayetine şu manayı yüklemiştir. Biz insanoğlunu bize halife olabilecek kapasitede yarattık manasını yüklemektedir. Ve yine Rabbimiz Celle Celaluhu Sad suresinin 75. ayeti kerimesinde insanoğlunu bizzat kendi elleriyle yarattığını, Hicr suresinin 29. ve Sad suresinin 72. ayeti kerimesinde de insanoğluna kendi ruhundan üflediğini ifade buyurarak Tin suresinin 4. ayeti kerimesine biz insanoğlunu bizzat kendi elimizle ve kendi ruhumuzdan yükleyerek yarattık manasını açıkça yüklemiştir. Bu noktada okumuş olduğumuz ayeti kerimelerin çok daha farklı açılardan Tin suresinin 4. ayetine yüklediği manalar ortaya çıkmaktadır. İşte Rabbimizin katında, Rabbimizin indinde, Rabbimizin nazarında insanoğlu bunca değerlidir. Hem şereflidir, hem mükemmeldir, hem bütün alemlere üstün olarak yaratılmıştır. Allah'ın halifesidir, başıboş değildir, sebepsiz ve boşuna yaratılmamıştır. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bunca önemli özelliklere sahip olarak yarattığı insanoğluna Lokman suresinin 20. ayeti kerimesinde ve Nahl suresinin 12. ayeti kerimesinde yaratılmış bütün varlıkların insanoğlunun emrine verildiğini, bu denli önemli olan insanoğlunun kulluk vazifesini yapmak için yaratılan bütün varlıkları kendi emri çerçevesinde kullanmaya memur kılındığını ifade buyurmuş.
Ve yine Hac suresinin 36 ve 37. ayet-i kerimeleri ile 65. ayet-i kerimesinde insanoğlunun yaratılan bütün mahlukatı kendi hizmetinde kullanacağını izin buyurmuştur. Bu ve bunun gibi ayeti kerimelerde Rabbimiz Celle Celaluhu insanoğluna bunca üstünlük ve haklar tanırken buna mukabil insanoğlunun da ibadet ve itaatini Allah'a hasretmesini, ihlas ve samimiyetle sadece Allah'ın katında değer bulmak için adım atmasını Furkan suresinin 77. ayeti kerimesinde insanoğlundan istemiştir. Öyleyse Zariyat suresinin 16. ayeti kerimesinde ifade buyurulan yaratılış gayesine uygun davranma insanoğlunun ana görevidir. Zira Rabbimiz ayeti kerimede insanları ve cinleri sadece kendisine kulluk etmesi için yarattığını ifade buyurmuş. Bunca üstün özelliğin ve bunca ayrıcalığın bu kulluğu yerine getirmek için insana verilmiş bir fırsat olduğunu açıkça ifade buyurmuştur. Öyleyse kıymetli kardeşlerim, alemin zübdesi olarak hadis-i şeriflerde ifade edilen insanoğlu, yani alemin özü, çekirdeği, alemde Rabbimizin yarattığı bütün üstünlüklerin her belirtisini içinde taşıyan mahluk olan insanoğlu, eğer kendisine verilen bu üstün görevi, üstün özellikleri muhafaza edebilir ve kendisine çizilen çizgi dairesinde kullanabilirse, eşrefi mahlukat, yaratılmışların en şereflisi olarak yaşar ve ruhunu teslim ederek Rabbi katında aynı kıymeti görür. Ancak ayet-i kerimede ifade edildiği üzere eğer bu vazifeyi yerine getiremez, kendisine verilen bu üstün özelliklerin kıymetini bilemez, kulluğunu ifa edemezse, esfele safilin diye Kur'an-ı Kerim'de ifade edilen aşağıların da aşağısına indirilerek sahip olduğu bütün özellikleri kaybetme, Allah katındaki kıymetinden mahrum olma cezasına çarptırılacaktır. Öyleyse burada tercih biz insanoğlunudur. Ya Allah'ın yaratılışımız gereği bize verilen halifesi olma görevini yerine getireceğiz, ya eşrefi mahluk özelliğimizi koruyacağız, ya zübde-i alem özelliğimizi, alemin özü olma özelliğimizi koruyacağız. Bütün yaratılmışların hizmetimize verilmesinin ana sebebinin kulluk sorumluluğunun omuzlarımıza bindirilmesi olduğunu unutmayacağız. Ya da geçici dünya hayatının bizi aldatmasına boyun eğip asıl hayattaki lütuf ve ihsandan mahrum olacağız. Artık burada aklı selim sahibi insanların yapacağı tercih bellidir. Rabbim bizlere doğru tercih yapabilmeyi, kulluğumuzu ve insanlığımızı muhafaza edebilmeyi ihsan buyursun ve bizi eşrefi mahluk, ahseni takvim üzere yaşatıp bu hal üzere ruhunu teslim edenlerden eylesin diyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.